Evet gençler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz.
Nasıl geçiyor yaz tatili?
Güzel.
İyi, güzel.
Neler yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Vallahi oyun oynuyoruz. <laughs> Ne yapıyorsak yapıyoruz.
Ne de tab ne de telefon oynuyoruz.
Saklambaç oynuyoruz, bir şey oynuyoruz.
Evet, sizi tanıştırayım ben izleyenlerimize. Sağdaki elini kaldır. Ahmet Kays Akın.
Zaten beni tanıyorlardır.
Seni zaten tanıyorlardır. Ee, ikinci sınıfa geçti Ahmet Kays Akın.
Kanalımı çeviriyorum.
Değil mi? yedi yaşında.
Evet.
Güzel. Ee, bugün Ahmet Kays'ın bir misafiri var. Yusuf Bilal Akmeşe. Ahmet Kays'ın teyzesinin oğlu, kuzeni. Ee, Yusuf Bilal de ikinci sınıfa geçti.
Onu çok severim.
O da yedi yaşında. Çok seversin tabii ki. Kuzenler birbirlerini zaten çok severler değil mi Yusuf? Kavga ederler mi kuzenler ara sıra? Siz hiç kavga etmiyorsunuz değil mi? Hiç. Aferin size. Sakın. Sakın kavga etmeyin. iki bin yirmi ne senesiydi? Pandemi senesiydi. Korona. Koronaya kurban gittiniz. İkinci yarı okula gidemediniz. Hep evdeydiniz.
Tamam.
Nasıl geçti korona günlerinde evde hayatınız? Yusuf seni dinleyelim. Nasıl geçti?
İyi.
Neler yaptın?
Oyun oynadım, telefona baktım, her şeyi yaptım.
Kaç kitap okudun koronada?
Çok um, üç tane okumuş.
Üç tane. İsimleri ne? Sen neler yaptın Kays korona günlerinde?
Ben hiç rahat değilim.
Niye?
Hep canım sıkılıyor. Hep ablamla bu korona günlerinde kavga ediyoruz.
Neden? Sinirleniyorsun. Kime sinirleniyorsun?
Gözümüzden ateş böyle fışkır diye fışkırıyor.
Neden?
Fışkırıyor işte. Bugün de kavga ettik.
Ablanla. Oğlum sen ablanla neyine güvenerek kavga ediyorsun? Ablan sana bir vursa uçarsın.
Ama uçmuyorum.
Ha?
<laughs> Ama uçmuyorum.
Demek ki vurmuyor. Ablan sana merhamet ediyor.
Vuruyor.
Vuruyor mu? Ablan sana vuruyor. Çocuğa şiddet uyguluyor yani.
Hı hı.
yüz elli beş polis imdat aradın mı hiç? Bak telefonu al, annenin telefonu yüz elli beşe çevir. Polis imdat. Polis çıkacak. Buyurun diyecek. Diyeceksin ki ben Ahmet Kays Akın. Bizim evde bir tane ablam var. Bana zulmediyor. Beni kurtarın. İmdat diyeceksin, hemen polis gelir eve.
Sen ablama küfür ediyor.
Ne yapıyorsun?
Çok sinirleniyorum.
Sakın. Küfür etmek yok. Kızmak var, küfür etmek yok. Tamam? Özür dile ablandan.
Kızmak da yok.
Polisi de arama, şaka söylüyorum.
Yapmıyorum.
Evet. Sen kaç kitap okudun pandemi döneminde? Korona günlerinde?
İki, üç falan.
İsmi var mı kitapların?
Unuttum ben de.
Yalandan yere. Oynadığın oyunların isimlerini unuttun mu?
Ateş ve su oynuyorum. Unutmadım.
Brawl Stars.
G yani bir de Brawl Stars var.
Hmm.
Bir de P U B G.
Başka? P U B G.
P U B G.
Onların isimlerini unutmuyorsunuz da kitapların ismini nasıl unutuyorsunuz?
Aa,
Üstelik P U B G'yi ben oyna oynamıyorum. Bu Yusuf oynuyor.
ben oynuyorum.
Hmm.
Çünkü konuşmalı bir oyun.
Çünkü P U B G bence dünyanın en saçma oyunu.
Yo, ben çok...
Sonra
Sence dünyanın en güzel oyunu hangisi Kays?
Zula.
hayır. Brawl Stars.
Evet, ben de onu diyecektim şimdi. Önce de Brawl Stars. Söylemesi güzel. Merhaba. <laughs>
Başka hangi oyunlar güzel?
Başka G T A beş güzel.
G T A beş güzel, G T A iki güzel.
Aynen.
Hmm.
Zaten G T A altı çıkmadı da. Ama inşallah çıkar.
Güzel.
Baba hadi bize bir şeyler daha
Ne sormamı istiyorsunuz size?
sor işte.
Tamam sorayım. Ne, ne sormamı istiyorsun? Söyle, soracağım.
İstediğin şeyleri sor. Yeter ki bir şey yok. <laughs> Güleceksen gül.
Niye bu kadar çok gülüyorsunuz?
Ben vallahi gülmüyorum, bu gülüyor.
Ama ne yapayım, biz çok e, mutlu bir çocuğuz, öyle çok güleriz.
<laughs> Mutluyuz. Böyle çılgınız.
Neden çok mutlusunuz?
Öyle bileyim.
Biz çılgın kankalarız.
<laughs>
Kanka mısınız siz?
Kankayız ve çılgınız. Arkadaşlar bunu yalnız unutmayın. Çılgınız.
Yaptığın en büyük çılgınlık nedir? Söyle bakayım.
Ama en büyük çılgınlık. Tabii ki de.
Ha.
Başkalarıyla
Ha.
alay etmek.
Bu çılgınlık mı? Sen buna çılgınlık mı diyorsun?
Yani alay, hani alay etmek dedim.
Sen başkalarıyla alay etmeyi çılgınlık mı sanıyorsun Kays?
Hani çılgınlık dedim, şaka şaka o değil.
Ha.
<laughs>
Ney? Ney en büyük yaptığınız en büyük çılgınlık ne? Söyleyin bakayım.
Ben bütün çılgınlıkları yapıyorum. Hepsi benim için çılgınlık.
Mesela bir tane çılgınlık söyle diyorum, yok.
<laughs> Ne bileyim.
Mesela karda dışarıya yalın ayak çıktın mı hiç? Çıkmadın.
Ben çıktım.
Hiç ormanda kamp yaptın mı?
Yaptım.
Öyle mi? Çadırda yattın mı hiç?
Bin kere yapmışımdır.
Denizde kamp yaptın mı?
Benim de yüz kere yapmışım.
Vay, aferin, çılgın adammışsın sen. Süper. Peki, bu videoyu burada bitirelim isterseniz. Sonra yine devam ederiz. Son olarak arkadaşlarınıza, izleyenlerinize, sevenlerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yusuf sen?
Selam.
Selam.
Bu kadar mı?
<laughs>
Burada, buradan İstanbul'a yalnız selamlar gönderiyorum.
Selam mı? Hangi İstanbul? Zaten İstanbul'dasın oğlum.
Yani İstanbul'da değil, bütün ülkelere. Fransa bile olsun.
Eyvallah. Fransa'da kim var ki?
Fransa'da benim bir Emir diye arkadaşım var.
Öyle mi?
Ona selamlar gönderiyorum burada.
Tamam, süper. Seviyor musun Emir'i?
Seviyorum.
Güzel. Başka nereye selam yolluyorsun?
Başka, başka bir yere selam yolluyorum.
Peki. Bir öpücük atın, kapatalım.
Ve evet arkadaşlar, diyeceğim son bir şey var. Kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.